Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Konya Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'nden dört B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınlandı. Üniversitemiz bünyesinde birimlerinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrasına göre istihdam edilmek üzere bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli ve yüz elli yedi bin elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslarda yer alan ek ikinci maddedeki B fıkrası gereğince yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın K P S S B grubu puan sıralaması esas olmak şartıyla sözleşmeli personel alınacaktır. İlan kodu S bir koruma ve güvenlik görevlisi unvanı yedi adet alınacak arkadaşlar. Erkek arkadaşlar tercih ediliyor. Öğrenimi lise ve denge okul. Puan türü K P S S P doksan dört puan arkadaşlar. Aranan nitelikleri var. Ee, özellikle özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak ve son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak. iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetleri Dair Kanunu'nun onuncu maddesinde yer alan şartları taşımak, güvenlik görevini yapmaya engel olabilecek sağlık sorunu bulunmamak, en az iki yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştığında, çalıştığını S G K hizmet dökümüyle belgelendirmek, vardiyalı çalışmaya engel durumu bulunmamak, askerliğini yapmış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşında doldurmamış olmak şartları var koruma ve güvenlik görevlisi için arkadaşlar. Destek personel için iki kişi alınacak, bayan alınacak. Yine lise ve denge okul mezunu K P S S P doksan dört puan türüyle alınacak. Temizlik hizmetlerinde istihdam edilmek üzere temizlik görevini devamlı yapması engel olabilecek hastalık ve benzeri engelleri bulunmamak, son başvuru itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmak şartları var. Yine destek personeli dört kişi erkek, lise ve denge okul K P S S doksan dört puanı ile temizlik görevini devamlı yapması engel olabilecek hastalık ve benzeri engelleri bulunmamak şartı, İhtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine uyum göstermek, askerliğini yapmış olmak ve otuz beş yaşına son başvuru itibariyle doldurmamış olmak şartı var. Yine destek personeli erkek bir kişi lise ve denge okul mezunu, yine temizlik üzerinde istihdam edilecek P doksan dört puanıyla. Burada da arkadaşlar temizlik görevini devamlı yapması engel olabilecek hastalık ve benzeri engeli bulunmamak, İhtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine uyum göstermek, B sınıfı ehliyete sahip olmak ve en az bir yıl şoför olarak çalıştığını belgelendirmek, askerliğini yapmış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmak, temizlik hizmetinin yanı sıra gerekli durumlarda atık toplama merkezine araçla taşıma yapacaktır diye de dipnot düşülmüş.
Yine destek personeli iki kişi, bayan ya da erkek olarak belirtilmemiş, lise ve denge okul P doksan dört puanıyla K P S S, P doksan dört puanıyla alım var. Yine e, temizlik hizmetlerinde istihdam edilmek üzere diye belirtilmiş, temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık ve benzeri sıkıntıların bulunmaması, Ortaöğretim kurumlarının nitelik kodu iki bin dokuz, bahçecilik alanı ve dalları, tarım teknolojileri alanı, dalları veya tarım alanı ve dallarından mezun olmak veya M E B onaylı bahçıvanlık sertifikasına sahip olmak şartları. Bahçıvanlık alanı ile ilgili en az iki yıl deneyim sahibi olmak, erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmak, temizlik hizmetinin yanı sıra, bakın temizlik hizmetinin yanı sıra gerekli durumlarda çiçek ve peyzaj bakımı, budama, sulama ve çim biçme işlerini yapacaktır diyor. Yine destek personeli S altı koduyla bir kişi, bayan ya da erkek olarak belirtilmemiş, lise ve denge okul, K P S S P doksan dört puanıyla temizlik hizmetlerinde istihdam edilmek üzere temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık veya benzeri engeli bulunmamak, Ortaöğretim kurumlarından nitelik kodu iki bin yetmiş bir, ahşap teknoloji alanı ve dalları veya mobilya ve iç mekan tasarım alanı ve dallarından mezun olmak, mezuniyet alanı ile ilgili en az iki yıl deneyim sahibi olmak, erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmak. Yine dipnot var. Temizlik hizmetinin yanı sıra gerekli durumlarda mobilya taşınması, sökülmesi ve kurulması işlerini de yapacaktır diyor arkadaşlar. Bu dipnotlar gerçekten önemli. Bunlara da dikkate alın eğer müracaat edeceksiniz. Burada da not var. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca sözleşmeli personelin başka bir kuruma naklen tayini mümkün değildir. Konya Teknik Üniversitesi'nin Konya ili dışında teşkilatı bulunmadığından kazanan personel Konya merkezde ikamet edecektir. Koruma ve güvenlik görevlisi tanımı beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamındaki koruma ve güvenliğe ilişkin hizmetleri sağlamak. Temizlik görevlisi görev tanımı, üniversitenin ve bağlı olduğu birimlerin kapalı mekanların ana giriş dahil sınıflar, laboratuvarlar, salonlar ve çalışma odaları ile ortak alanları süpürmek ve paspas yapmak, pencere, masa, raf, aydınlanma, armatürleri, kalorifer, petekleri, pervaz ve benzeri yerleri nemli bezle silmek, katı atıkları ve geri dönüşüm materyallerini düzenli olarak toplamak ve ilgili alana taşımak, tuvaletleri günlük olarak sabunlu ve dezenfektan bir malzeme ile yıkamak, tuvaletleri sürekli olarak temiz tutmak, kağıt havlu ve sıvı sabun eksilttikçe tamamlamak, kontrol formunu paraflamak, lavabo, lavaboları ve sıvı temizleyici malzeme ile temizlemek, aynaları ve muslukları silmek, her türlü malzeme, demirbaş, makine, teçhizat ve benzeri eşya veya yükleri taşımak, mobilya taşınması, sökülmesi, kurulması işlemlerini yapmak, görevlendirildikleri birimlerde çevre düzenlemesi yapmak, çim biçmek, çiçek ve peyzaj bakımı, budama, sulama işlemlerini yürütmek, görevlendirildikleri birimlerde yiyecek, içecek servisi yapmak, görev alanındaki tespit edilen arıza ve hasarları ilgililere bildirmek, görevlendirildikleri birimlerde görev tanımları uygun olarak birim yöneticileri tarafından verilen diğer iş ve işlemleri yürütmek, tüm bu işlemler esnasında iş sağlığı ve iş güvenliği kurallarına uymak, kullanılan mal ve malzemeleri azami özen göstermek, aynı zamanda temizlik malzemelerinin ilgili uygun yerlerde ve yeterince kullanılmak ve muhafaza sağlamak. Görev tanımları temizlik için arkadaşlar. Adaylarda aranacak genel şartlar var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreli hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar, casusluk, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak. Erkek adayların askerlikle ilişiği bulunmaması, yapmış olunması gerekmekte askerliğini. Yine altı yüz elli yedi sayılı kanunun elli üçüncü maddesindeki hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak. Çeşitli e, kanun hükmünde kararname ile kamu güvenliğinden, görevinden çıkarılanlar da başvuruda bulunamazlar. Son bir yıl içerisinde sözleşmeli personel olarak istihdam edilenlerden hizmet sözleşmeli esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmemiş olması veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmesini tek taraflı feshedilmemiş olmak.
Belirtilen öğretim düzeylerinin birinden mezun olmak, aranan nitelikleri taşımak ve belgelendirmek. Adayların iki bin yirmi K P S S B grubu puan türlerinden P doksan dört puan türüne sahip olunması gerekmektedir. Ayrıca deneyim şartı istenilenlerin çalışma süreleri ve belgeleri asılları değerlendirilecektir. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak sadece bir ünvan kodu için başvuracaktır. Birden fazla ünvan kodu için başvuru yapılması halinde hem tüm başvurular geçersiz sayılacak ve değerlendirmeye alınmayacaktır. Özel şartların ilan tarihinin ilk gün itibariyle sağlanıyor olması gerekmektedir. Adaylar için ilanın resmi gazetede yayımlandığı günden itibaren on beş gün içinde Konya Teknik Üniversitesi resmi internet sayfası w w w nokta ketun nokta edu nokta t r'den temin edilecek başvuru formu ve istenilen diğer belgeleri Üniversitemiz Personel Daire Başkanlığı'na şahsen veya posta yoluyla göndermeleri gerekmektedir. Süresi içinde yapılmayan başvurulardan, eksik belgeli dosyalardan, postada meydana gelen gecikmelerden kurumumuz sorumlu değildir. Başvuruda neler isteniyor? Başvuru formu internet adresinden çıkarıyorsunuz. Nüfus cüzdanı fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesi fotokopisi, iki bin yirmi K P S S B grubu sınav sonuç belgesi, nitelikleri bölümünde istenilen alanlarda çalıştığınızı gösterir çalışma görev belgeleri ve sertifikaları, barkodlu S G K hizmet dökümü, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, bir adet vesikalık fotoğraf, bir S bir kadrosu için güvenlik görevlisi kimlik kartı fotokopisi, S dört kadrosu için ehliyet fotokopisi. Sonuçlar arkadaşlar internet sayfası üzerinden w w w nokta ketun nokta edu nokta t r adresinde yayınlanacaktır. Sonuçları oradan takip edebilirsiniz. Ve iletişim adresleri var. Konya Teknik Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, Akademi Mahallesi, Yeni İstanbul Caddesi, No iki yüz otuz beş Taksim bir, Selçuklu, Konya adresi. Telefonları sıfır üç yüz otuz iki iki yüz beş on bir seksen dört, yine sıfır üç yüz otuz iki iki yüz beş on bir seksen beş, on bir seksen altı ve sıfır üç yüz otuz iki üç yüz elli seksen beş seksen beş iletişime geçip bilgi almak isteyen adaylar için. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.